Amin. <laughs> ya Rabbel Alemin Hak ve hakikat namına bir şeyler öğrenmek arzusuyla Buraya teşrif eden Veya ekranlarının başında Bizi dinleyen kardeşlerimizin Her birini cennetinde cemalinde ikramda buyurun Ya Rabbel Alemin Minel mağrı bilel maşrik. Nerede mağdur ve mazlum bir mümini muvahhid varsa ya Rabbel alemin. Esbabını halk ederek kendisine salah hal ihsan eyle. hal ihsan eyle. Salah hal ihsan eyle. Amin. Yardımlarına koşamamaktan bizler de affı mağfiret eyle ya Rabbel alemin. Bu nimeti imaniyenin bize kadar intikalinde hizmeti sepkat etmiş olanların cümlesinin Ruhlarını şadan andan eyle. Ah Bu nimeti imaniyenin kıyamete kadar devamına medar olacak amellerden. Bizlere de bela kanma bela, inhamı, ihsanı, ikram eyle ya Rabbi alemin. Ah bismillahi khayrul asma, bismillahi lezi la yadurru fil ardı fil ve la fil sema. Ve alim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi lalihil ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة يا رب العالمين Bu ümmeti Muhammed'i eski sabretine, sabretine, gücüne, izzetine, şerefine Ankara'yı bu zaman kavuştur. Amin. Liyakatine bakma. Amin. kalkına bakma. Amin. Kendi kereminden, fazlı kereminden ya Rabbi. Amin. Bizleri de o mesut neticenin husulünde emeği sefkat etmiş olanlardan kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ecdadımızın günahlarını affeyle. Amin. Amin. İşimizde bu inkılabın kurbanı olup da dalalete gidenlerin belki de anaları babaları yüz sene sonra evvel camiye koşarak gidiyordu. Hidayetlerin esbab halkayla ya Rabbel Ümmeti Muhammed'in evlatlarını sapıklı olanlarını da lütfen ve keremen kendi fazlı kereminden esbabına halk ederek hidayete nail eyle ya Rabbi. Kalbimizi hidayet üzere sabit eyle ya Rabbi. Amin. Kalbimizi hidayet ettikten sonra kaydırma ya Rabbi. Amin. Bismin ilahil ekber. Ve huve hirzul manun mimma kh khafu minu ve ahser. La kudretel mahlukun ma kudretil halik. Yulcimuhu bilicami kudreti ahma hamisa etma tamisa ve kâne allahu kabiyyel azizâ. Hamim ayinsin kafim ayetuna. كافا يا عين صاد كفايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين آمين